Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten Seyran ve Ferit'ten yepyeni set kareleri ve yepyeni bölüm bilgileri gelmeye devam ediyor. Herkes cuma akşamını iple çekiyor ve bu cuma Pelin'in doğum çekimleri var ve anlaşılan hastane çekimlerinden özel kareler bölümde olacak. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.